Fıtık hastalarının %95'i ameliyatsız iyileşir. Maalesef bel boyun fıtığı büyük bir endüstri haline gelmiş ve burada birçok tedavi yöntemleri ile eminim aradığınız zaman kafanızın karıştığı bir durum ortaya çıkıyor. Bu hastalığın seyri ne demek? Yani kendi haline bırakırsak nasıl olur? Bu yıllardan beri değişmiş değil. Bunların büyük bir çoğuna bir tedavi yapmazsanız eninde sonunda iyileşir ama o birkaç ay sürebilir. Ondan dolayı biz hastanın ağrıdan kurtulması için tedavi ediyoruz. Fizik tedavi ve egzersiz programlarıyla hastaların büyük bir kısmı hala iyileşiyorlar. Orada değişen bir şey yok. Eğer daha çabuk iyileşme istiyorsak bu tedaviye fıtıklar için yaptığımız enjeksiyonları ekliyoruz. Epidural enjeksiyonları ekliyoruz. Burada önemli olan doğru teşhis konulmasıdır. Yani ağrı fıtıktan kaynaklandığından eminiz. Fıtığın şekli ve yerini biliyoruz. İğne ucunu nereye koymamız gerektiğini biliyoruz. Bu konuda da eğitim aldığımız için hangi enjeksiyon yöntemini kullanmayı da biliyoruz, beceriyoruz. O zaman sonuçlar daha iyi oluyor. Hasta ya ağrısı büyük ölçüde geçiyor ya da egzersize başlayacak duruma geliyor fizik ve egzersiz tedavisine.